Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve bihi nesta'in. Yeni bir Hadaikul Hakaik dersiyle karşınızdayız. Dersimizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin, hepimizin üzerine olsun kıymetli dinleyenler. Bugünkü konumuz rıza ile ilgili olacak. Rıza tarifi şöyle yapılıyor. Sururul kalbi bi merril kadai. Allah'ın hükmüne karşı kalbin sevinç duymasıdır. Allah'ın hükmü karşısında kalbin sevinci. Bir başka ifadeyle bunu böyle söyleyebiliriz. Vakile dendi ki huve en yetehakkakal abdu ennallâhe teâlâ adlun fi kadâihi. Kulun Allah'ın verdiği bütün hükümlerde adil olduğuna inanmasıdır. Gayru muthemmin fi hukmihi. Allah'ın Celle Celaluhu verdiği hükümlerin hiçbirisinde itham edilmemesidir. Yani Allah ne yaptıysa, hangi konuda hüküm verdiyse, kulun tamamen onun Allah'ın adaletinin bir gereği, bir parçası olduğuna iman etmesi, buna yakin derecede, tahkik derecesinde kabul etmesidir ve kesinlikle niye böyle oldu diye sorgulamaması, Rabbimizi haşa itham etmemesidir. Zaten kulun Allah'ı itham etmeye ya da sorgulamaya hakkı yoktur. Allah kulunu imtihan eder ama kul Allah'ı imtihan edemez. Bu son zamanlarda karşılaştığımız sıkıntılardan bir tanesi Müslümanların arasında insanların Allah'ı sorgulaması. Yani Allah niye şöyle yarattı, niye böyle yarattı, ben niye yarattı ya da şöyle niye hüküm verdi? Bu sorular sorulmaz. Allah dilediğini yaratır, <clears throat> dilediğine dilediğini verir ve bu konuda kulun Allah'ı sorgulama hakkı yoktur. Haddini aşmış olur böyle bir şey yaptığı zaman. İşte rıza da Allah'ımızın verdiği hükme, adaletine inanmak. Ve kâle Ebu Sufyan rahmetullahi aleyh, Ebu Sufyan denen bir zat şöyle buyurdu. Er-rıda en la tes'elallahul cennet. Kulun Allah'tan cennet istememesidir. Rıza. Ve la teteavveze bihi minen nar. Cehennemden de Allah'a sığınmamasıdır. Yani ne gelirse razı anlamındadır.
Bu çok ince bir tariftir. Cenneti istememek, cehennemden Allah'a sığınmamak. Rıza makamı üstün bir makam. İbrahim et-Tennuri'yi çağrıştırıyor. İbrahim et-Tennuri bir şiirinde öyle diyor. Hoştur bana senden gelen, ya hil'atu yahut kefen, ya gonca gül yahut diken, lütfun da hoş, kahrın da hoş. Yani kefen de gelse, rütbe de gelse benim için aynıdır. Diken de gelse, gül de gelse, senden geldikten sonra lütuf ve kahar ikisi de aynıdır. İkisine rıza gösterme. Burada da Ebu Sufyan denen zat öyle diyor. Cenneti istememek, cehennemden Allah'a sığınmamak. Ne gelirse razı olmak. Bu aslında bu gelen her şeye razı, rıza anlamında. Rızanın güzel bir tarifini yapıyor. Ve kâle Şibliyyü rahmetullahi aleyh beyne yedeyil Cüneyd rahmetullahi aleyh. Şibli, Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri'nin huzurunda şöyle dedi. La havle ve la kuvvete illa billah. Havkale yaptı. Buna havkale diyoruz. La havle ve la kuvvete illa billah. Yani güç ve kuvvet her şey Allah'a mahsustur. Fekale lehul Cüneydu. Cüneyd dedi ki hâzâ diku sadrin. Bu kalbin daralmasıdır, göğsün daralmasıdır. Ve diku sadri innema yekûnu min ademi rıza bil kada. Kalbin ve göğsün daralması da Allah'ın verdiği hükme rıza göstermemekten kaynaklanır dedi. Yani onu uyardı. Yani havkale çekince can sıkıntısından dolayı havkaleyi çekti. Can sıkıntısını, göğsün daralmasını, kalbin daralmasını Allah'ın hükmüne rıza göstermemek olarak değerlendirdi. Demek ki rıza, razı olanlar, onlar böyle bir durum yaşamıyorlar. Yani göğsün daralması, kalbin daralması, can sıkıntısı her hale razı oldukları için böyle bir durum yaşamıyorlar. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri burada İmam Şibli'yi üstü kapalı bir şekilde eleştirdi. Vakile dendi ki Radi billahi teala huvellezî la ya'teridu ala takdirihi. Allah'tan razı olan bir kimse Allah'ın takdirine asla ve kat'a itiraz etmeyen kimsedir. Eğer razı olmuşsa takdirine ne gelirse gelsin onu kabullenmiş demektir diyor. Kalel İmamul Kuşeyri rahmetullahi aleyh. İmam Kuşeyri bu konuda dedi ki El vacibu alel abdi en yarda bi ba'di ma yakdi aleyhi ev yuqda aleyh. Kula düşen kendisine hükmedilen, takdir edilenin bir kısmına razı olmaktır. La bi kullihi, hepsine değil.
Fe innel kadâe bil maasi ve envâ'i mihalil müslimin la yecibu rıda bihi bel la yecuzu. Çünkü günahlara rıza gösterilmez. Müminlerin bazı işleriyle ilgili rıza olmaz, razılık olmaz. Belki onlar caiz bile değil, onlara rıza göstermek caiz bile değil. Yani günaha rıza olmaz. Onun için kendisine takdir edilenin sadece bir kısmına. Demek ki Allah'ımızın emrettiği şeylere, helal olan şeylere razı olur. Çünkü Rabbimizin de bu konuda haramlara rızası yok ama kul istediği zaman yaratır. Mesela Allah'ımız bir kulun küfrüne asla ve kata razı değildir ama kul istediği zaman küfrü yaratır ona. Kul kasiptir, Allah haliktir. Ehl-i sünnet vel cemaatin kader ve kaza ile ilgili görüşlerinden bir temel prensibi budur. Kul ister, Allah yaratır. Şimdi kul küfrü ister. Allah'ımız razı olmadığı halde kulun küfrüne o istediği diye yaratır. Kul günah işlemek ister, şer ister. Allah kulun şerrini murad etmediği halde, razı olmadığı halde kul istediği için yaratır. Sorumlu kulundur. Ama Allah razı değildir. Onun için burada İmam Kuşeyri rahmetullahi aleyh dedi ya, kula düşen de sadece emirlere razı olması, yani yasaklara takdir de olsa rıza göstermemek gerekir. Onun için bir kısmına razı olmak gerekir dedi rahmetullahi aleyh. Ve kâle ba'duhum, bazıları dedi ki alametu rıza en yekûnel abdu meriden fele yetemenne sıhhate. Rızanın belirtisi kul hasta olduğu zaman sağlık istememesidir. Ve fakiren fele yetemennel gına. Fakir olduğu zaman zenginliği istememesidir. Bu haline razı olma. Yani herhangi bir şey istememe. Allah ne vermişse o, ona razı olma. Bakine li Rabiati mete yekunul abdu radiyen bin merril kadai. Rabiatul Adeviye rahmetullahi aleyha soruldu. Kul ne zaman Allah'ın hükmüne razı olur? Fekalet dedi ki İza serretul masiyetu kema tesurruhun ni'metu. İza serretul musibetu kema tesurruhu en ni'metu. Nimetin kendisini sevindirdiği gibi eğer musibet de kendisini sevindirirse işte o zaman razı olmuş demektir. Yani gelen her şeyi kabul. Ne gelmişse ikisi de aynı. Ne diyorlar? Ensene tokat atanla ağzına şeker veren aynı olacak. Zor işler bunlar. Rıza makamı o. Yani ikisine de razı. Allah'tan gelen nimete de sevinç, musibete de sevinç gösterirse o zaman razı olmuş demektir. Rıza makamına erişmiş demektir. Ve kâlallahu Teala fi vasfillezîne âmenû ve amilussâlihat.
Allah iman eden ve salih amel işleyenleri vasıflandırırken buyurdu ki radiyallahu anhum ve radu an zâlike limen haşiye rabbe. Allah onlardan razı oldu, onlar Allah'tan razı oldular. Bu da Allah'tan gerçek anlamda haşyet yapanlar içindir buyurdu. Bu iman eden salih amel işleyenlerle ilgili. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, sevgili peygamberimiz de bu konuda şöyle buyurdu. Kâlallahu Teala li Musa aleyhisselam, Allah Musa aleyhisselama dedi ki inneke len tetekarrabe ileyye bi şeyin ahabbe ileyye miner rıda bi kadai. Ya Musa, sen benim verdiğim hükmüme razı olmaktan daha sevimli bir şeyle bana yaklaşmadın. Yani ben ancak o zaman senden razı olurum. Rıza gösterdiğin için sana ne hükmettiysem hepsine razı oldun ya, en çok bununla bana yaklaştın dedi Rabbimiz. Razı olmak Allah'tan gelen her şeye. Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem, yine sevgili Peygamberimiz diyor ki men radiye bil kalili minel rızkı radiyallahu anhu bil kalili minel amel. Bir kimse Allah kendisine az bir rızık verdiği zaman buna razı olursa Allah da onun az amelinden razı olur. Karşılıklı. Yani Allah'ımız ne verdiyse kabul etti. Dedi tamam. Tamam ya Rabbi, ben razıyım. Az da versen çok da versen. Az rızıka razı olduğu zaman Rabbimiz onun az amelini kabul eder. <clears throat> Buyurdu sevgili Peygamberimiz. Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem, yine Fahri Kainat Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. Men radiye anillahi radiyallahu anhu. Bir kimse Allah'tan razı olursa Allah da ondan razı olur. Yani bu rıza makamı ve bizim birbirimize Allah razı olsun duamız boşuna değil. Güzel bir dua. Ufak bir şeyde Allah razı olsun diyoruz. Ancak bu ifade bazen dilimize çok yaygınlaştığı için gayri ihtiyar da olsa gayrimüslimler için, bazen de çok böyle günahkar, facir, fasık kimseler için de bu ifadeleri kullanıyoruz. Oraya dikkat etmemiz gerekiyor. Ümit ediyoruz ki o lağv cinsinden olur. Yani dil alışkanlığı yapılan yeminler gibi. Yoksa onlara söylenmez. Yani bir kafirden Allah razı olmaz. Kafire Allah razı olsun denmez. Fasık ve facirlerin yaptığı işlerden dolayı da öyle denmez. Buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Ama müminin birbirine yaptığı en güzel dua o: Allah senden razı olsun. Bu ifadeyi kullanmamız gerekiyor. Çünkü Allah'ın rızası ve ridvanun minallahi ekber.
Allah'ın rızası en büyüktür. Allah'ımız öyle buyuruyor. En üsttür. Allah'ın rızasını kazanmak, buna çok çabalamış büyükler. Rabbimiz bizden razı olsun da nerede olursa, nasıl olursa olsun. Hatta bazıları Allah bizden razı olsun ama atsın bizi cehenneme. Ama kulum senden razıyım desin. Bunu demişler. Allah'ın rızası çok üstündür. Rabbimiz cennetten bahsederken dünya nimetlerini saydığı ayet-i kerimeden sonra Sure-i Ali İmran'da Züyyine linnâsi hubbu şehvâti minen nisa diye dünya nimetleri sayılırken sayıyor onları. En son kul evnebbiukum bi hayrin min zâlikum de ki Habibim bundan daha hayırlısını size haber vereyim mi? Lillezîne âmenû Allah'a iman eden ve lillezîne tekav inde rabbihim Allah'tan korkanlar için Rableri katında cennatun tecri min tahtihel enhar altından ırmaklar akan cennetler var. Halidine fiha orada ebedi kalacaklar ve ezvacun mutahharatun tertemiz eşler ve ridvanun minallah ve Allah'ın rızası vardır. Yani Allah'ımız kendi rızasını cennetteki nimetlerin en üstünü olarak, en hayırlı nimet olarak razı olmasını bize ifade ediyor. Allah'ımız cümlemizi o razı olduğu kullar zümresine ilhak eylesin. Ve kâlel İmamul Kuşeyri rahmetullahi aleyh, yine İmam Kuşeyri dedi ki Rıdal abdi anillahi teala la yahsulu illa ba'de rıdallahi anil abdi li kavli teala radıyallahu anh ve raduan. Allah'ın kuldan razı olması, kulun Allah'tan razı olması Allah ondan razı olmadıkça bir anlam ifade etmez. Çünkü Allah'ımız önce ayet-i kerimede radıyallahu anhum buyurdu, sonra ve raduan buyurdu. Allah onlardan razı oldu, sonra onlar Allah'tan razı oldular. Onun için Allah'ın rızası önceliklidir. Allah razı olmadıktan sonra kulun Allah'tan razı olması bir mana ifade etmez dedi İmam Kuşeyri. Rahmetullahi aleyh ayet-i kerimedeki bu inceliği binaen böyle söyledi. وَاخْتَلَفَ الْعِرَاقِيُّونَ وَالْخُرَاسَانِيُّونَ فِي الرِّضَى هَلْ هُوَ مِنَ الْأَحْوَالِ اَوْ مِنَ الْمَقَامَاتِ. Horasanlar ve Iraklar rıza konusunda ihtilaf ettiler. Makam mıdır, hal mıdır rıza diye. Yani rıza makamı mı, rıza hali mi? Hal midir, makam mıdır? Bunda ihtilaf ettiler. Kâlel Horasaniyyun, Horasanlar dediler ki, tabi Horasan'ın erenleri var ya, bu ehlullah, sufiyun, ehli tasavvuf, onları kastediyor. Ehli Horasan. Huve minel makamat, makamdır dediler. Rıza bir makamdır.
Huve nihayetü tevekkül. Tevekkülden sonra rıza makamı başlar. Ve huve müktesebun kesairil makamat. Çalışılarak elde edilen bir makamdır. Diğer makamlar gibi. Yani bir kimse çalışarak, gayret ederek seyr-i sulukunda rıza makamına ulaşabilir dediler. Horasan erenleri böyle söylediler. Ve kâlel Irakiyun, ehli Irak, Irak'taki ehlullah, onlar da dediler ki huve minel ahval, haldır dediler. Hallerdendir. Ve leyse mükteseben, müktesep de değil yani çalışılarak elde edilmez. Bel huve halun kesairil ahval, diğer haller gibidir. Gelir geçer. Hal değişiyor ya, bir anda bir yakalar onu, sonra değişir o hal. Ama makam öyle değil. Makama ulaşıldığı zaman o makamda temkin gerekiyor. Yani oraya oturup o makamı elde etmek gerekiyor. Bunu da ehli Horasan'a göre müktesep, ehli Irak'a göre müktesep değil dediler. Ve vechu tevfiki beynel kavleyn. Şimdi bu ikisinin arasını buluşturalım diyor müellif. Enne evvelehu makamun fehuve kesbun. Bunun ilki rızanın ilk durağı makamdır. Bu çalışılarak elde edilir. Ve ahirehu halun feleyse müktesebin. Sonu da haldir, o müktesep değildir dedi. Müellifimiz ikisinin arasını bulmaya çalıştı. Öyle dedi. Vakile lil Hasan İbni Ali İbni Ebi Talib radıyallahu anhuma, Hazreti Hasan Efendimiz'e, Hazreti Ali Efendimiz'in evladı, sevgili Peygamberimizin biricik torunu Hazreti Hasan Efendimiz'e dendi ki İnne Eba Zerrin radıyallahu anhu yekulu. Ebu Zer el-Gıffari şöyle diyor, Allah ondan razı olsun. El fakru ahabbu ileyye minel gına. Fakirlik bana zenginlikten daha sevgilidir. Ve sakamu ahabbe ileyye mines sıhhati. Hastalık bana sağlıktan daha sevgilidir diyor dediler. Sordular. Yani Ebu Zer böyle diyormuş radıyallahu anh. Ne diyormuş? Fakirlik daha güzel zenginlikten benim için diyormuş Ebu Zer el-Gıffari. Zaten zühd hayatı tercih etmiş bir sahabe efendimizdir. Hastalık da sağlıktan daha iyidir, daha sevgili geliyor bana. Böyle diyor. Bunu sormuşlar Hazreti Hasan Efendimiz'e. Yani ne diyorsunuz gibi bir sormuşlar. Fekale rahmetullahi aleyh. Hazreti Hasan Efendimiz dedi ki Allah ondan razı olsun. Ya Ebu Zerrin. Ebu Zer dedi. Sevgili Peygamberimiz de ya Ebu Zer diye Ebu Zer el-Gıfari'ye hitap ederdi. Ya Ebu Zerrin. Ene emma ene feekul. Ben derim ki Men veseke bi husni ihtiyarillahi teala lem yahter gayri mehtarahullahu lehu. Eğer bir kimse Allah'ın tercihine, Allah'ın bizim hakkımızdaki tercihine güvenirse onun bize seçtiğinden başkasını tercih etmez. Yani Allah sağlık dilemişse sağlığa razı olacaksın. Hastalık dilemişse hastalığa razı olacaksın. Zenginlik dilemişse zenginliğe, fakirlik dilemişse fakirliğe. Bu bana daha sevgilidir demeye gerek yok diyor Hazreti Hasan Efendimiz. Buraya bir parantez açıyor. Allah ondan razı olsun. Ve yani Allah neyi seçiyorsa el hayr fi mehtarahullah. Bunun bir formül ile bu cümleyi söylemişler büyükler. Allah'ın seçtiğinde hayır vardır. El hayr fi mehtarahullah ifadesini kullanmışlar. Allah'ın seçtiğinde hayır vardır demişler. O da bize onu söylüyor Hazreti Hasan Efendimiz. Allah bizim hakkımızda ne murad etmişse işte o bizim için en hayırlısı, ona razı olmak gerekir diyor. Ve suile Ebu Osman an kavlihi sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Osman Ed-Darani olsa gerektir bu zat. Ona dendi ki sevgili Peygamberimizin şu hadisi konusunda ne dersin diye. Allahümme inni eseluke rıda ba'del kada. Ya Rabbi senin hükmünden sonra rızanı istiyorum. Bu hadis-i şerif Efendimizin bu duasıyla ilgili ne dersin diye sordular. Fekale dedi ki innema kâle zâlike, sevgili Peygamberimiz böyle buyurdu. لِأَنَّ rıda kablel kada azmun ala rıda. Yani rızadan, kazadan önce, hükümden önce rıza göstermek belki hüküm üzerine bir azimet olabilir. Ve emme rıda ba'del kada fehuve rıda bihi hakikatun. Ama hüküm gerçekleştikten sonra o hükme razı olmak ne gelmişse hakkımızda, işte rızanın hakikati budur. Hakiki rıza budur. Başımıza bir olay geldikten sonra Allah'ın takdir ettiği, Allah'ın hüküm verdiği ne geliyorsa ondan sonra razı olmak. Senden geldiyse ya Rabbi tamam. Asıl rıza budur dedi. Sevgili Peygamberimizin bu hadis-i şerifini böyle şerh etti bize. Ve ketebe Ömer ila Ebi Musa el-Eş'ariyi. Hazreti Ömer Efendimiz Ebu Musa el-Eş'ari'ye mektup yazdı. Emma ba'd. Dedi ki <clears throat> fe innel hayre kulluhu fir rıda. Hayrın hepsi rızadadır. Yani Allah'ın takdirine razı olmakta. Fe in istata'te en terda ve illa fasbir. Eğer Allah'ın sana hüküm olarak verdiği şeylere razı olmaya güç yetiriyorsan tamam, ne mutlu, değilse fasbir, sabret dedi.
Yani sabrını zorla dedi. Ebu Musa el-Eşari'ye söylüyor ki Ebu Musa el-Eşari sahabe efendilerimizin alim zatlarındandır. <clears throat> Hazreti Ömer Efendimiz zaman zaman kendisiyle istişare ettiği ve sohbet ettiği kıymetli sahabe efendilerimizden bir tanesidir. Ona böyle tavsiyede bulundu Hazreti Ömer radıyallahu anh. Vakile dendi ki gadabu raculin ala abdihi gadaba raculun ala abdihi festeşfa ileyhi bi raculin feafa anhu feahazel abdu yebki. Adam birisi kölesine kızdı. Sonra başka biri devreye girdi. Referans oldu. Bu sefer onu affetti. Köle ağlamaya başladı. Kâle şefi'u lil abd, o araya giren köleye şefaat eden, onu sahibinin gazabından koruyan ona dedi ki eleyse kad afa anke seyyiduk fema yebkik. Ya efendin seni affetti, daha ne ağlıyorsun? Yani tamam sana kızmıştı, devreye girdik, seni affetti, şimdi niye ağlıyorsun diye sordu. Kâlel abdu. Köle dedi ki hasele li el af ve bekar rıda. Tamam bana af geldi ama rıza kaldı geriye. Tamam affetti de razı mı oldu, oldu mu olmadı mı onu bilmiyorum. Ama affetti. Ve la sebile ileyhi bişafi'in. Buna da ancak bir şefaatçi gerekir. Yani sahibimin benden razı olması da ancak bir şefaatçi gerektirir. Ben onu alıyorum. Yoksa sahibim kendisi beni affetseydi, benden razı olsaydı sıkıntı olmayacaktı dedi. Yani bunu da köle böyle ifade etti. Onun için kıymetli dinleyenler, rıza makamı ya da hali, onun adına ne koyarsanız koyun, en üstün hallerdendir. Kulun Allah'tan gelen her şeye razı olmasıdır. Hiç itirazsız, ne gelirse gelsin yanımızda eşit olmasıdır, aynı olmasıdır. Ömer bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh gibi olaylara bakmak gerekiyor rıza makamından. Ömer bin Abdülaziz'in bir evladı vefat etmiş, kabristana götürmüşler, defnediyorlar. Orada zatın birisi defin esnasında sol eliyle bir yere işaret etmiş. Ömer bin Abdülaziz vurmuş son eline, demiş ki sağ elinle işaret et demiş. Adam şaşırmış, efendim demiş, böyle bir durumda bile benim hangi elimle işaret ettiğimi biliyorsunuz demiş. Yani kendinizi kaybetmediniz demek istemiş. Ömer bin Abdülaziz ben nasıl kendimi kaybederim, Rabbim benimle alışveriş yaptı demiş. Verdi ve aldı. Rıza makamı budur. Allah'ımız verir ve alır. Ondan gelen her şeye razı olmak en üstün makamdır. Bugün buna çok ihtiyacımız var. İradelerimizin zayıfladığı ve kulların Allah'tan gelene razı olmayı bırakın, Allah'ı sorgulamaya çalıştıkları bir dönem yaşıyoruz. Bu dönem rıza makamını üstlenmek, Razı olmak Allah'ımızdan. Biz razı olacağız ki Allah'ımız da bizden razı olsun. Ve Allah'ın rızası en üstün makamdır. Yani Allah bizden razı olduktan sonra bir başkasının rızasını aramaya da gerek yok. Yine günümüzde en büyük hatalar, içine düştüğümüz hataların başında hep başkalarını razı etmeye çalışıyoruz. Allah'ın rızasını en sona bırakıyoruz. Halbuki en başta Rabbimizi razı etmemiz gerekiyor. Allah razı olduktan sonra herkes, her şey bizden razı olur. Ama başkalarını razı etmeye, memnun etmeye çalışırsak hiç kimseyi memnun edemeyiz. İnsanların hiçbirisini memnun edemeyiz. Hepsinin istekleri farklı farklıdır. Onun için başta bir kul Allah'ı razı edecek ki Allah razı oldu mu gerisi hiç önemli değil. Zaten kullar razı olur. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu rıza makamına ulaşmamız, Rabbimizin rızasına ulaşmamız gerekiyor. Allah'ın cümlemizi razı olduğu kullar zümresine ilhak eylesin. Razı olduğu bir hayat yaşamayı nasip eylesin. Razı olduğu kullarla beraber bizleri haşreylesin. Cennette de وَرِضْوَانٌ مِنَ اللّٰهِ ekber dediği Allah'ın rızası en üst makam olan makama ulaşmayı bizlere nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.